Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, bugün Bilim Kurulu'nun haftalık toplantısı vardı. Bu toplantının sonucunda üniversiteleri ilgilendirecek kısa bir açıklama yapıldı. Açıklamaya baktığımız zaman yükseköğretim kurumlarında yüz yüze eğitimin mevcut şartları dışında önemli bir hareketliliğe de sebep olabileceği unutulmamalıdır. Bu konuda yapılan değerlendirmelerde gerek vaka sayılarının artış eğilimine gerekse hareketliliğin sebep olabileceği riskler dikkate alınarak karar alınmalıdır. Sizlerin de bildiği gibi bahar dönemiyle ilgili olarak üniversiteler kendi kararlarını vermekteler. Verilen bu kararların tümünü sizlerle paylaşıyoruz. Bazı alanlarda uzaktan eğitim yapılırken diğer bir alanda yüz yüze eğitime geçecek üniversiteler var. Yapılan açıklama bu yöndeydi. Eğitim alanında bu tür içerikler geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.